Duchenne musküler distrofileri X'e bağlı, yani cinsiyete bağlı resesif, çekinik kalıtım gösteren bir hastalıktır. Toplumlara göre değişmekle birlikte 3500 erkek doğumda bir görülebilmektedir. Kadınlar genelde taşıyıcı oluyorlar ama erkeklerde hastalığı görüyoruz. Distrofin adı verilen bir proteinin, kas proteinin olmaması, genetik sebeplerle olmaması nedeniyle bu hastalık oluşuyor. Genelde ilk doğduklarında çocuklar normal oluyorlar. Hatta vaktinde yürüyorlar, gelişimleri güzel oluyor ama işte bizim çocuk biraz tembel, bizim çocuk biraz ağır kanlı, kucak delisi gibi atfetmeler olabiliyor çocuklarda ama 4 yaşından sonra artık klinik oluşmaya başlıyor. İşte yürüme zorluğu, merdiven çıkmada zorluk gibi belirtilerle genelde çocuk nörologlarına gidiyorlar öncelikle. 4-8 yaş arası genelde ılımlı geçiyor. Çünkü çocuğun fiziksel gelişimi de olduğu için. Ama 8 yaşından sonra artık klinik oturmaya başlıyor. İşte destekle yürüme, hatta 9 yaşından sonra yürüyememe, tekerlekli sandalye kullanımı zorunluluğu gelişebiliyor. Artık 11-13 yaşlarında da artık klinik iyice oturuyor ve bağımlı hale geliyorlar. Ekstradan yürümenin dışında, kasların dışında kalp kasları da tutulabiliyor ve kardiyomiyopati dediğimiz kalp hastalığı oluşabiliyor. Bu da çocuklarda solunum sıkıntılarına yol açabiliyor. Onun dışında bu hastalığın seyrinde değişkenlikler göstermekle birlikte bir takım işte skolyoz dediğimiz omurga eğrilikleri, lordozda artış, yani bel eğriliğinde artışlar olabiliyor. Bunlar da gene yürüyüşü, solunumu sıkıntıya sokan durumlardır. Ve maalesef çocuklarımız 20-25 yaşına geldiklerinde araya giren bu bağımlılıktan kaynaklanan enfeksiyonlar, yatak yaraları gibi durumlardan dolayı kaybediliyorlar. Duchenne musküler distrofisinde genetik danışmanlık çok önemlidir. Çünkü maalesef halen yürürlükte olan bir tedavimiz yok. Kortizon tedavileriyle progresyonu, yani kötüye gidişatı erken yaşta başlayıp yavaşlatma şeklinde tedaviler var. Fizyoterapiler var, destek tedaviler var. Ama asıl önemli olan tabii ki genetik danışmanlık. Hani ailede bu tarz hastalığı olan bireylerin gebelik sürecinde mutlaka Prenatal tanı, yani anne karnındayken teşhisler konması çok önemlidir. Bu konuda ailelerimizin duyarlı olmasını isteriz. Musküler distrofilerin bir diğer, daha çok biz yetişkin nörologların gördüğü tipi aslında Becker tipi musküler distrofi. 5 ila 55 yaş arası gibi geniş bir yaş spektrumları var. Yani 50 yaşında bir erkek de bize Becker musküler distrofi tanısı alarak gelebiliyor. Klinik daha ılımlı oluyor tabii ki Duchenne'e göre. Hem daha geç başlıyor hem daha yavaş seyirli oluyor. Bizim yetişkin nörolojide daha çok gördüğümüz grup açıkçası Becker tipi musküler distrofisi. Ama onlarda da yine genetik çok önemli.